Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. Bugün Penumbra Overture'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. Geçen bölüm hatırlayacağınız gibi e, bir boş kağıt almıştık ve ilginç bir odaya gelmiştik. Hani projeksiyon vesaire vardı. Duvarlarda e, neon ile görülebilen yazılar görmüştük. Ben orada kod var mı diye bakmayı unuttum. Çünkü C e, bölümünde şifreli bir kapımız vardı. Büyük ihtimal orada bir koda ulaşabilirim diye düşünüyorum. Orayı bir kontrol etmek istiyorum. Boş kağıdı da boşuna vermemiştir. Ee, baktığımız zaman da üzerinde not yazmadığı yazıyor. Hani bir şansımı deneyeyim istiyorum o konuda. Bilemiyorum tabii ama. Hoppa, köpek geliyor. Biraz agresif oynamalı mıyım onu da düşünüyorum. Shaft on üçe gidiyor. Bizim on ikiye falan gitmemiz lazım. on üç değil de. Section C. Şifrenin olduğu yer zaten C section'ıydı. C'ye gitmiyoruz. Buralarda bir yerdeyiz sanki. Burası da değilmiş. Peki. Şunu bir alalım. Ne olur ne olmaz. Köpekler burada. Kaç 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 kaç. Arkadaşına haber verecek. Evet, burasıydı. Shaft birmiş. Oh, atlattık. Elimde daha sağlam bir silah olsa köpeklere karşı kullanabileceğim. Yani kazmayla bile ölmüyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. İşte bilemiyorum, bakacağız.
Şafta geldik. Buralarda bir yerde bir ışığı yakınca... Heh, ışık zaten yanıyormuş burada hala. Her yere karalanmış yazılar var. Ultraviyole mürekkebi olmalı. Muhtemelen dengesiz birinin yapacağı iş ama kimlerin? Şimdi buralarda herhangi bir yerde şey var mı? Şifre var mı? Görebiliyor muyuz? Bir sayı, bir rakam. Elimizdeki kağıdı çıkarsak. Evet, üzerine bir şeyler yazdı. Ultraviyole ışığı ile birlikte boş kağıt parçasının üzerinde bir yazı belirdi. Ha, bin üç yüz yetmiş bir yazıyormuş. Deponun şifresi. Peki. Güzel. Aa, demek ki kağıt aslında boş değilmiş. Niye kandırdınız bizi? A dostlar. Devam edelim. Şunu açayım tekrar. Şu an e, o zaman Section C'ye gideceğim. Çünkü neden C? Orada şifre vardı. Şifreli bir kapı vardı. Burada da artık gitmediğim bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Eğer şifre orada işe yararsa bin üç yüz yetmiş bir diyordu sanırım. Ee, kapıyı açabilirim herhalde. Kaç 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 kaç, manyak geliyor. Hoppa. Şaft on iki, şaft on üç burası değil. Şey ya, şu köpekten kurtulursam. Dibime dibime gelmiş olan köpekten. Belki bir işimize yarayabilir. Buraya doğru geliyor manyak. Dibimde. Arkadaş şu an dibimde duruyor. Görüyorsunuz şu an bedenini. Görmüyor bizi. Şanslıyız. Hala burada. Döndü. Gergin anlar. Sanırım şu an gidiyor.
Section C sağ taraftaymış. Bu taraftan gideceğiz. Köpeğin olduğu yerden. Köpek demin benim olduğum yere girdiği zaman ben de onun şu an olduğu yerden kaçacağım. Şu an gitmek üzere oraya. Gidiyor. Çok ses çıkartmadan arkamızı dönüp gidelim. Duyarsa da koşacağız. Atlattık gibi görünüyor ama bakalım. Rafineri. Shaft on üç. Section C karşıda. Devam. Kalk ayağa. Evet, Section C şurası. Hatırladım görünce. Koş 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 koş. Şu kapıyı da kapayabiliyor muyuz? Kapatalım. Arkasına şu tahtayı koyalım. Açamasınlar. Güzel. bin üç yüz yetmiş bir miydi? <laughs> bin üç yüz yetmiş bir. Doğru hatırlıyoruz neyse ki. Hadi bakalım içeride neler bak görelim. Oldukça gergin ortamlar. Evet. Başka bir köpekli bölgeye geldik. Süper. Şu haritaya bakmak istiyorum. Section C burası. İlaç deposu var. Lake Utakka. En yakındaki yere gireceğim. Gerçekten açlık burada insanı cidden rahatsız ediyor.
The hunger is becoming rather uncomfortable here.
Ne kadar uzaktasın?
How far away are you?
Uzak olma, olamazsın. Madenin kuzeydoğusundaki taştan bir duvar tarafından kısılıp kaldım.
You cannot be far. I am held captive by a wall of stone in the northeast of the mine.
Bir dramadaki gibi oynaması gereken bir sürü rol var.
As in any drama, there are many roles to be played.
Sen de zehirleri karıştıran bilim insanlarını oynamalısın.
You must act the scientist in mixing potions, act the renegade in plots of destruction.
Yıkım komplosundaki ha haini oynamalısın.
On your travels for the tools with which you will fashion my recipes, you may discover the place of my last meal.
Amcacım ne diyorsun ya? Benim kurumsuzluğumu şekillendireceğim araçlar için olan yolculuktan önce.
Be careful. The shiny Solid floor of water is not as solid as it seems.
Suyun parlak ve katı zemini göründüğü kadar katı değil.
Poor Red was almost swallowed whole.
Zavallı Red neredeyse ölüyordu.
The two foolsy men who plummeted into my domain have long since departed, though not I expect from whence they came. I ate ravenously of biped meat that day, uh, but Red promises feasting only began when the man became pungent, when the stench of life had gone, and only the sweet aroma of decay remained.
Manyak. Ee, suyun dibi yeterince katı değil diyor. Ha ha. Ya arkadaş ne çoksunuz. Nereden gideceğimi, nereye gideceğimi şaşırmış durumdayım artık. Nasıl ışık ışıkta görülüyoruz. Çok rahat bir şekilde. Buradan devam edeyim. Bu nedir? Bir şey değil. Burada bir şey var mı? Yok. Burada kendimi savunabileceğim bir gereç var. Bu ne? Bir tür su haznesi gibi duruyor. Doğrudur. Durur öyle. Şöyle kendime göre bir ayarlayayım. Olmadı. İlle böyle yamuk tutacağız. Peki. Çok zorda kalırsam şunu atabilirim. Anladığım kadarıyla bir köpek var sadece burada. Saldıralım şuna ya. Olmadı bu iş. Bu iş hiç olmadı. Kaç. Kaçamıyorum da. Kaçtım mı? Kaçtım. Nereye geldiğim konusunda hiçbir fikrim yok.
Şu kimyasalların olduğu yere gidelim. Kimyasal deposu. Zaten Red bize bununla ilgili bir şeyler söylemişti sanki ama bu kilitli. Vay arkadaş, sürekli bir yerler kilitli. Nasıl iş anlamıyorum. Geliyor peşimden. Açık. Nereye gideyim bilmiyorum. Galiba bu da Chemical Storage yine. Diğer kapısı falan olabilir. Gümbür gümbür. Oh, biraz köpek sesi olmadan devam edelim ya. Bu nedir arkadaş? Oyun kendini kaydetti. Ne oluyor acaba? Hayır. Peşimden geliyor. Kapıyı kapatmam mı gerek? Kapıyı buradan kapatmam lazım. Peki. Tamam tamam, geç bunları, geç bunları, geç bunları, anladık. Koş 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 koş. Kapıyı kapatman gerekiyor. Kapa. Arkadaş burayı yıkar mı acaba? Parçalayacak gibi duruyor. Vallahi parçalayacak. Hı hı. İçeri giriyor. Benim bir şekilde hemen buradan karşıya geçmem lazım. O kapıyı sadece oyalamak için kapatıyoruz belli ki. Yani güvende oluruz diye düşünmüştüm. Ya köpeklerden kurtuldum dedim. Peşime saçma sapan bir solucan geldi. Bunu da koy. Hop. Hoppa, başardık. Şunu da kapat. Geliyor. Hala geliyor. Zehir mehir hak getire. Ah, neyse başardık bir şekilde. Burası da tamam. Bu ne işe yarıyor? Of. Buradan mı alıyorsun yine ya? Vay arkadaş. Nereden girdim buraya ben? Niye girdim? Niye bunu atıyorum? Hop.
Kapıyı kapat. Kır şurayı, çabuk kır. Kapattık. Yani kırdık. Kapatmadık. Koş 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 koş. Yok arkadaş. Yine yakalanacağız. Aynen, bu çok uzun sürüyor. Daha hızlı, daha hızlı geliyor. Geldi. Bunun yolu bu olmamalı. Başka bir şey daha var oyalamamız gereken. Of. Hadi bakalım. Kapat. Etrafta bir şey var mı? Yok. Buralarda. Kapat şunu. Aa, öleceğim. Öldüm. <laughs> Devam et. Bayağı gergin olmuş oyunun bu kısmı ya. Koş koş koş. Burada kapı yok kapatılacak. Şunu yıkabilirim belki. Aynen öyle. İyi.
Oh, my brain can barely imagine the feats of action man-like heroics you must be performing to save old Red.
Zavallı Red'i kurtarmak için canlandırdığın kahramani aksiyon adamların marifetlerini zorlukla görebiliyor.
I am waiting so close now for you to blow down the walls of my earthbound prison cell and release me from this mortal coil.
Yani ölüm çemberinden serbest bırakasın. Ben seni niye serbest bırakmaya çalışıyorum arkadaşım? Ben sana güvenmiyorum hiçbir şekilde. Ah, çevir çevir çevir. Bayağı mouse'u da çeviriyorum ben şu an. Siz görmüyorsunuz ama. Yeterince açılmış mıdır? Ya da bir yerde duracak mı bu? Sonsuza kadar çevirecek miyim ben bunu? Yeterdir herhalde. Ya insan bir durma mekanizması koyar, boşuna çeviriyormuşum. Oyun kaydetti kendini. Peki. Kapıyı bu taraftan kapatamıyoruz. Şunları koyalım şimdilik. Bu nedir? Kimyasal. Burada bir şey yok. Sığır eti.
Boş. Peki. Burada bir kimyasalımız daha var. Burada bir e, haritaya benzer, atlasa benzer bir şeyler var. Dolabı. Aha. Fişekler. Bunları da hala kullanmadım hiçbir yerde ama. Bu işimize yaramaz. Burada bir not var. Magnezyum, kalsiyum, baryum, klorür, fosfor ve sodyum. Unutma. Badly administered dopamine clouds frequently everything. Hmm. Bu da bir şifre olmalı. Ya da bir formül. Bulacağız artık ne olduğunu. Kimyasaldan bir tane daha bulduk. Bir tüp daha var burada. Evet, burada da bir şey var. Kimyasal. Bir kimyasal da burada. Ne, ne kadar çok kimyasalım oldu arkadaşım. Tüm altı kimyasalı topladım. Hangisinin ne olduğunu biliyor muyum peki? Ha. Tamam. Şuna da bir dokunalım. Bunları kullandığımda tek kişinin ben olmadığını hissediyorum. Orada kalabalıklaşıyor. Tıpkı birçok ziyaretçiden biriymişim gibi. Garip olansa hepsinin tanıdık gelmesi. Hop, yanlışlıkla bir daha tıkladık. Buna çalışamadım. Tamam, şimdi ben bu kimyasalları bir şekilde birleştirmeliyim. Bunu herhalde burada yapmayacağım diye düşünüyorum. Ee, boş not değil. Şimdi tekrar bakalım notlarımıza. M K B K F S. Ha. Pardon. B A D C F E. B A D C E F.
B, A, D, C, E, F. Sıralamamız bu şekilde olacak. Bunu bir yerlere dökeceğiz herhalde diye düşünüyorum. Bu sırayla. En azından sıralamayı yapmış olalım da bir sıkıntı olmasın sonrasında diye düşünüyorum. Evet. O zaman arkadaşlar, e, demin giremediğimiz kapıydı bu. Bugünlük bu bölümde sonuna gelelim. E, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hmm, beğenileriniz mutlu ediyor. Kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bizi aynı zamanda Twitch'ten, Facebook'tan, Twitter'dan ve Clansy üzerinden de takip edebilirsiniz. Ee, Steam grubumuz açıldı. Oraya gelip canlı yayınlar hakkında e, duyurulara ulaşabilirsiniz. Oyun önerilerinizi yazabilirsiniz. Bize her türlü iletişim sağlayabilirsiniz o Steam grubundan. Bütün bu linkler videonun altında mevcut. Ee, o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.